Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bedava çıkardığımız Epik Ronaldinho'yu güçlendireceğiz. Bakalım kaç seviye yapabileceğiz. Hemen Ronaldinho'ya uzmanlık aktarımı yapalım. Kimi seçelim bakalım. Griezmann'ı seçelim. Griezmann artık oynatmıyoruz. Griezmann'ı emekliye ayıralım bakalım. 70.000 GP istiyor. Verdik. Tamam. Hemen Ronaldinho'ya gelelim. 44 ilerleme puanı var. Hemen seviye antrenmanı yapalım. 1 25 olmuş. 2 3 4 29 oldu. 5 30 oldu. Bir de 1000 puan da DP verelim bir daha. İlerle diyelim. Antrenman tamamlandı. Gelelim şimdi hemen ilerlemesini yapalım bakalım. Ronaldinho kaç olacak? 102 seviye de olabilir. Ama 103 seviye olursa müthiş olur ya. Bakalım hemen. Ben izlemiştim, birkaç kişi yaptı. 102 oldu. Burada sıkı top tutması 99, top sürmesi 96. Bitiriciliği güzel. Hızlanması 93, hızı 82, dengesi 88. Buradan sıkı top tutmasını biraz düşürebiliriz. Top sürmesini düşürebiliriz. Top kontrolünü düşürebiliriz. Zaten teknik direktörümüz Luis Aramon'la bu seviyeler biraz daha yukarı çıkıyor. 3-4 seviye düşürelim bakalım. Hızlanması da iyi. Bakalım deneyelim nasıl olacak. 103 seviye olursa müthiş olur ya. Bugün arkadaşlar ben denedim, siz de yapın. 6 kere şeye bastım. 900'lük açma şeye bastım. Param yok benim normalde. Denedim. Taktik yapayım dedim. Sonra 100 futbol hurvasını açtım. Ronaldinho geldi bana. Bakalım yapabilen varsa altta yorumlara yazsın. Merak ediyorum ben de. Şimdi böyle güzel oldu sanki. Top sürmesi 93. Kontrol 93. Bakalım. Evet. Ofansif farkındalığı 80 oldu. Genel derecesi 97 oldu. 98 olursa sanırım genel derecesi teknik direktörümüzde 102 seviye olabilir. Deneyelim bakalım nasıl olacak. Ben de çok merak ediyorum. 98 oldu genel derecesi. Sıkı top tutması 95. Hızlanması 96. Dengesi 91. Onayla diyelim. İlerleme puanı 1 kaldı. Bakalım bunu da verebilir miyiz acaba? Bakalım şimdi. 102 seviye oldu Ronaldinho'muz. Bir puan, bir ilerleme puanı daha var. Onu da bakalım verelim. Belki 103 seviye olur. Otomatik dağıt dedim onu da. Onayla diyorum.
Bakalım hemen. Oo, 103 seviye oldu arkadaşlar. Ronaldinho, bedava aldığımız epik futbolcu Ronaldinho 103 seviye oldu. Bu hesabım benim yedek hesap. PlayStation 5'te oynamıyorum bunu. Mobil hesabımdan açmıştım. Şansımı mobil hesabımdan bana bedavadan epik futbolcu geldi, Ronaldinho. PS5'te gelseydi daha güzel olurdu. Orada sürekli oynuyorum ben ama buradan da artık yedek hesapta olması da güzel oldu. 103 seviye oldu. Bakar mısınız? Güçlendiricisi de var. 10 numara 5 yıldız.